Diyarbakır'ın bereketli topraklarında kadının emeğiyle, alın teriyle büyüyen bir güç var. Hünerli Eller Kadın Kooperatifi. Burada her gün onlarca kadının sevgisi, ustalığı ve üretim heyecanı bir araya geliyor. Çiftliklerimizden sofralarınıza uzanan yolculuk, doğalın, hijyenin ve güvenin izinde başlıyor. En taze sütler, en sağlıklı koşullarda işleniyor, tereyağına, yoğurda, peynire, sade yağ ve ayrana doğallığı hiç bozulmadan dönüşüyor. Ama biz sadece süt ürünleriyle sınırlı değiliz. Diyarbakır'ın kavurucu güneşinde, kadınların emek dolu ellerinde kuruyan biberler, domatesler, patlıcanlar kış hazırlıklarının en doğal haliyle sizlere ulaşıyor. Her gün ürün çeşitliliğimizi artırıyor, kadın emeğini büyütüyor, ilaçsız, temiz ve organik gıdaya destekleyen bir vizyonla üretmeye devam ediyoruz. Çünkü her ürünümüz sofralarınıza gelene kadar sevgiyle yoğrulmuş büyük bir emek yolculuğundan geçiyor. Siparişlerinizi web sitemizden, WhatsApp hattımızdan ya da Diyarbakır içi kapıda teslim seçeneklerimizle kolayca oluşturabilirsiniz. Hünerli Eller Kooperatifi, kadının emeğinden doğan doğal lezzet sizin sofralarınıza ulaşmayı bekliyor. Afiyetle, sağlıkla.